Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım hayatınızda her şey yolundadır ve güzel ilerliyordur. Bugün deste seçmeye bir açılım yapmak istiyorum. Açılımın konusu da karşı cins sizi nasıl görüyor olacak arkadaşlar. İki tane destem ve görselim var aslında. Birinci görseli seçmek isteyen arkadaşlar güneş kartını seçebilirler. İkinci görseli seçmek isteyen arkadaşlarım da ay kartını seçebilirler. Seçtiğiniz görsele göre arkadaşlar dinleyebilirsiniz. Birinci ve ikinci deste olarak. Ben şimdi hemen zaman kaybetmeden ilk görseli seçmek isteyen yani güneş enerjisiyle başlamak istiyorum. Bakalım karşı cins sizi nasıl görüyor? Karşı cinsin üzerinde nasıl bir etkiniz var? Nasıl bir etki bırakıyorsunuz? Deste seçmeli arkadaşlar. Desteleri seçerken biraz zaman uzayabiliyor. İsterseniz bu kısımları atlayabilirsiniz tabii ki. Videoyu izledikten sonra eğer uyumlandığınızı düşünüyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bireysel danışmanlık almak isterseniz Instagram hesabım Kirke Tarot Astroloji sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın şimdiden. Hadi başlayalım arkadaşlar. Adalet, Tılsım yedilisi, Kupa altılısı, Kılıç ası ve Azize. Şu desteği alayım ben buradan. Biraz yer açılsın. Bakalım karşı cins sizi nasıl görüyor? Karşı cinsin üzerinde nasıl bir etki bırakıyorsunuz arkadaşlar? Konumuz bu. Kadın erkek fark etmeksizin dinleyebilirsiniz. Aa, bu kadar olur arkadaşlar. Bakın güneş kartı geldi. Zaten seçtiğiniz görsel de güneş kartıydı. Katina'dan da güneş enerjisi geldi. Ben böyle olduğu zaman çok mutlu oluyorum. Bu arada aklınıza birisi varsa o kişiyi niyet alıp da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Afyon, Eprahat, Selçuk Sassa ve Selena. Geçmişte yaşamak, farkındalık, paylaşma, anlayış ve buz izolasyon. Açgözlülük, yolculuk ve yansızlık. Şimdi bir ay kehanet destesinden size yine karşı cinsten bir mesaj isteyelim. Bir tane de yine size karşı cinsten bir mesaj gelsin.
Evet, hadi başlayalım arkadaşlar. Bakalım karşı cins üzerinde nasıl bir etkiniz var ve sizi nasıl görüyorlar? Ay, bu kadar olur. Gerçekten o kadar uyumlu geldi ki. Şimdi arkadaşlar burada güneş, güneş ve bakar mısınız? Size şunu göstermek istiyorum ki Ay kehanet destesi Aslan Burcu'nda yeni ay dedi. Yani yine aslında güneşin simgesi. Aslanın biliyorsunuz yönetici gezegeni güneştir. Onun simgesi geldi. Buram buram yaz cıvıl cıvıl enerjiler var burada. Aslan temaları çok baskın. Bakar mısınız? Bir ay çekirdeği resmi geldi. Arkadaşlar bunu söylüyorum. Normalde biliyorsunuz gezegenlerde ay çok en hızlı hareket eden gezegendir. 2,5 günde bir burç atlar. O yüzden de ayın döngüleri dediğimiz ay bizim bütün ruhsal durumumuz, duygularımız. Ama sonuçta her şey bir duygudan ibaret. Öfke, nefret, başarı, kıskançlık, hırs, sevgi, bunların hepsi duygu. O yüzden de ay çok önemlidir. İnsanların üzerine çok önemlidir. Ayın sürekli burç atlaması gibi duygularımız da sürekli değişkenlik gösterir. Hiç kimse sonsuza kadar mutlu veya sonsuza kadar mutsuz olmuyor. Ya da sonsuza kadar aynı duygular paylaşmıyor. O yüzden de değişkendir. Şimdi burada çok baskın bir aslan teması geldi. Özellikle Aslan Burcu'ndaki yeni ay ve size gelen mesaj dedi ki geleceğiniz parlak. Wow, çok güzel mesaj arkadaşlar bu. Şimdi karşı cinsin üzerinde nasıl bir etkiniz var? Dedik aynı zamanda sizi nasıl görüyorlar diye sorduk. Bakın dedi ki geleceğiniz parlak. Demek ki insanlar üzerinde, karşı cins üzerinde cıvıl cıvıl, kendinden emin, özgüvenli, neşeli, parlak, sıcacık, iyimserlik, bolluk, bereket. Şimdi aslan temaların bunların hepsi vardır. Çünkü güneş dediğimiz şey herkesin içini ısıtır, aydınlatır bulunduğu alanı, popülerlik verir, dikkat çekicilik verir arkadaşlar. Aynı zamanda cömertlik verir, bonkörlük verir. Aslanda bunlar da vardır. Şimdi burada bu destede buram buram bu enerjileri demek ki karşı cins üzerine bırakıyorsunuz. Ve çok güçlü bir etkidir arkadaşlar güneş etkisi. Çok çok güçlü bir etki bıraktığınızı söylüyorlar. Demek ki dikkat çekilmeyecek veya fark edilemeyecek birisi değilsiniz diyor karşı cins. Öyle bir enerjisi var ki onu fark etmeyen de kördür herhalde <laughs> falan diye de böyle anlatıyorlar. Zaten buraya birazdan geleceğim. Çok yoğun enerjiler var. Onun dışında yine karşı cinsten size gelen mesaj toprak prensi oldu. Çalışkan, hazırlıklı ve neşeli. Bakın ne kadar çok aslında bu kişinin de yüzünde bir ifadesi, çok mutlu bir enerjisi var. Neşeli zaten gelen mesaj neşeli. Prens enerjisi geldiği için de yaşınızdan bağımsız genç enerjiler, dinamik enerjiler, hareketli enerjiler veriyor olabilirsiniz. Bakın farkındaysanız yine böyle sarı tonlar baskın. Zaten güneşte de böyle turuncular, sarılar çok baskındır. Yani burada da çok pozitif enerji hissettim arkadaşlar. Demek ki karşı cinsin üzerinde neşeniz, cıvıl cıvıl oluşunuz, kahkahanız, gülüşünüz, çekiciliğiniz, her şeye karşı böyle çok çocuksu heyecanınız, tutkunuz, mutluluğunuz böyle buram buram bunları hissettirdi ve mesajlarda bunların gelmesi de çok güzel desteği destekledi açıkçası. Hadi başlayalım şimdi. Arkadaşlar zaten burada dediğim gibi güneş enerjisi hem bu destede, yani seçtiğiniz görsel ve Katina'dan ilk gelen kart bir de güneş arkadaşlar. O yüzden çok net bir aslan teması var burada. Onun dışında bir azize enerjisi gördüğüm için de bir yengeç teması diyebilirim. Topraklar da çıktı. Boğa, Başak, Oğlak ama onun dışında aslında birçok burç bilgisi var ama en net olanlar bunlar. Adaletle beraber de bu arada yay. Şimdi karşı cinsin üzerinde nasıl bir etkiniz var ve sizi nasıl görüyorlar? Bir defa arkadaşlar zaten güneşle başladık, adaletle başladık ve geçmişte yaşamak kartı geldi. Demek ki karşı cins sizden çok yüksek bir enerji alıyor bu arada. <laughs> Yani inanılmaz yüksek bir enerji alıyorlar. Ve bu yüksek enerji, bu pozitiflik, bu yaşam enerjisi yüksekliği hem siz adaletli birisi olabilirsiniz ya da zamanla size bazı haksızlıklar veya kıskançlıklara çok rahat maruz kalıyor da olabilirsiniz. Ve geçmişte yaşamak kartıyla beraber de zamanında size büyük haksızlıklar, büyük adaletsizlikler yapılmış olmasına rağmen merkezde bir güneş ve çok yoğun güneş teması geldiği için de siz her şeye rağmen yaşam enerjinizi, iyimserliğinizi, bonkörlüğünüzü, cömertliğinizi esirgemiyor olabilirsiniz insanların üzerinden. Burada doğal bir çekicilikten bahseder, doğal bir karizmadan bahseder bu arada. Erkek kadını fark etmez, doğal bir çekicilik, doğal bir karizma veriyor arkadaşlar. Demek ki karşı cinsin üzerine çok yoğun bir enerji bırakıyorsunuz. Yani burada farkındaysanız çok <laughs> yoğun yoğun diyorum ama enerji gerçekten öyle geldi. Bakın bir paylaşma kartı geldi burada. Yine bir sarı ve turuncu tonları çok baskın. Bu arada bu renkleri çok seviyor olabilirsiniz. Eğer kadınsanız dinleyenler çok fazla takı takmayı seviyor olabilirsiniz. Altına çok düşkünlüğünüz olabilir. Nedense böyle bir altın teması hissettim. Eğer erkekseniz de bu arada yani canlı giyiniyor olabilirsiniz, kendinize yakışan. Ama ne yaparsanız yapın arkadaşlar, bakın elinizdekileri de paylaşan bir tarafınız da var. Yani bonkörlük de hissettim bu deste çok fazla. Sevgi konusunda bonkör, maddi manevi bonkör. Bakın yine bir ay çekirdeği var arka planda, görüyor musunuz? Burada da çok fazla ay çekirdekleri vardı. Belki bunlar sizin için bir anlam ifade ediyor olabilir. Belki çekirdeği çok <laughs> seviyor olabilirsiniz ya da ay çekirdeği görselini çok seviyor olabilirsiniz. Böyle bir yerde fotoğrafınız olabilir bu arada. Şimdi burada arkadaşlar sizin hem çok iyi niyetli, masum olduğunuzu, Azize ile beraber hislerinizin inanılmaz kuvvetli olduğunu ama bunun tamamen masumluktan, iyi niyetli ve iyi kalpli olmaktan kaynaklandığını düşünüyorlar. Çok rahat herkesi görebilen, okuyabilen, anlayabilen, zeki, akıllı bir tarafınız var. Ama bunun bazen size bazı şeyler böyle içsel olarak da içinize doğuyor olabilir. Bunun da gerçekten tamamıyla iyi niyetten, iyi kalplilikten kaynaklandığını düşünüyorlar. Bakın burada bir Selçuk Salsa enerjisi geldi. Şimdi Selçuk Salsa normalde Katina'da üçüncü bir kişi demektir. Yasak ilişki kadını demektir veya istenmeyen bir gelin demektir arkadaşlar. Ama burada bana hissettirdiği enerji üçüncü kişilerden ziyade Siz bir ortama girdiğinizde çok dikkat çektiğiniz için ve çok hoş veya çekici ya da karizmatik algılandığınız için sanki insanlar şey diyor olabilir. Ya bu kişi de işte çok hoş. Kesin bir sürü insan da bundan etkileniyordur. İşte bu kişiyi gören zaten onun büyüsüne kapılıyordur. Çok hoş bir auranız var. Karşı cins de sizden böyle bir etki alıyor. Çok yoğun çekici bir enerji alıyor. Ama sizin özellikle yaptığınız bir durum değil. Tamamen dış görünüşünüz ve dışarıya yansıttığınız enerjinin böyle olduğunu düşünüyor olabilirler. Yine burada yolculuk teması gelmiş arkadaşlar. Çok fazla seyahat ediyor olabilirsiniz. Sosyal çevreniz geniş olabilir. İnsanların yanındayken çok güzel neşelendiriyor, enerji veriyor, güzel, çok güzel eğleniyor, kahkaha atıyor, gülüyor olabilirsiniz. Bu şekilde fotoğraflarınız olabilir. Sosyal medya aktif kullanıyor olabilirsiniz ki ben burada öyle bir şey de hissettim. Onun dışında çok fazla seyahat etmeyi seven yeni yerler, yeni insanlar, yeni kültürler, belki yurt dışına tatile gidiyorsunuzdur, Türkiye tatile gidiyorsunuzdur ve bunları da paylaşıyor olabilirsiniz. Böyle bir enerji alıyorlar. Ben burada iyi niyetli, iyi kalpli bir enerji, yani dış görünüşten bağımsız gerçekten çok iyi niyetli, iyi kalpli ve böyle hayatı dolu dolu yaşayan bir enerji hissettim arkadaşlar. Böyle düşünüyor olabilirler. Anlayışlı taraflarınız çok fazla olabilir. Sadece burada benim dikkatimi çeken buz izolasyon kartı. Şimdi bu kadar güzelliğin, bu kadar sıcaklığın arasına bir <laughs> buz izolasyon kartı geldi. Şimdi bu kadar yoğun, güzel, sıcak enerji varken demek ki bazen de o güzel enerjinizi bir anda buz kesiyor olabilirsiniz. Yani buradaki kişinin bakışını bilmiyorum, fark ediyor musunuz arkadaşlar? O kadar sert ve sinirli bakan birisi var ki. Demek ki size haksızlık yapan, size yanlış yapan veya sizin enerjinizi sevmediğiniz insanlara karşı da bir anda buz kesiyor olabilirsiniz. Yani buzlaşıyorsunuz hatta. Ve sizdeki bu duygu değişikliğine çok şaşırıyor olabilirler. Şahit olanlar varsa da aralarında inanılmaz şaşırıyor olabilirler. Şimdi burada bir Epraat karakteri geldi. Bakın Epraat karakteri çok zeki bir karakterdir arkadaşlar. Zaten burada Azize de geldi. Belki de gerçekten bazen inanılmaz nokta atışı yorumlarınız oluyor olabilir. Çok güzel çıkarımlarınız oluyor olabilir. Sizi çok zeki buluyor olabilirler. Ama ben burada bu zekasıyla, bu görüntüsüyle pohpohlanan, övünen birisinden ziyade bunu çok temiz bir şekilde yaptığınızı da hissettiriyor olabilirsiniz karşı cinse. Hadi biraz daha destek isteyelim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Burada tılsım yedilisi, afyon ve farkındalık enerjisi geldi arkadaşlar. Burada bazen çok fazla çabalayıp, emek verip bazı şeylerin farkında, yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Belki zamanında emek vermişsiniz, çok fazla çabalamışsınız ve sırf sevdiğiniz için gözünüzü bazı şeyleri kapatmış olabilirsiniz. Ama sonrasında yaşadığınız ve deneyimlediğiniz şeylerden dolayı çok ciddi bir farkındalık kazanmış olduğunuzu düşünüyor olabilirler karşı cins. Ne yaşadığınızı bilmiyorum ama burada emek verdiğiniz, çabaladığınız ve bazen gerçekten sırf sevdiğiniz için bazı şeyleri gözünüzü kapattığınız durumlardan artık öyle olmadığınızı, farkındalığınızın çok çok yüksek olduğunu düşünüyorlar.
Çok güzel enerjiler geldi. Ve objektif bir karaktersiniz, onu söyleyeyim. Çok objektif. Olayları hem kendi açısından hem de karşı tarafın açısından değerlendirebilen bir yapınız da olabilir. Kupa Beşlisi. Tılsım Prensi. Kupa Şövalyesi. İmparator. Ve Tılsım Altılısı. Bakın arkadaşlar, mesajda zaten Toprak Prensi gelmişti. Hep mesajlarla kartlar çok benzer geliyor. Aynı enerjilerde geliyor. Ve Toprak Prensi aynı enerji demektir zaten. Şimdi bazen bazı noktalarda arkadaşlar karamsarlığa düştüğünüz, mutsuz olduğunuz dönemleri de görüyor olabilirler. Ama sanki çabuk toparlıyor gibi hissettirdiniz bana. Yani karşı cins böyle düşünüyor. Sizin elbette ki üzüldüğünüz şeyler var. Canınızı sıkan durumlar var. Ama çok hızlı toparlıyorsunuz. Çok hızlı ayağa kalktığınız bir tarafınız da var. Belki bu tarafınızı çok fazla kişiye göstermiyor olabilirsiniz. Anlık düşüyor olabilirsiniz ama hemen bir şekilde ufak da bir adımla hemen tekrardan modu yükselebilen, kendini toparlayabilen, her ne yaparsa yapsın kendisine çok fazla güvenen bir enerji var burada. İmparator. Zaten aslan temasıyla geldi. Yani özgüvenin yüksek, kendinin çok farkında, güzelliğinin, çekiciliğinin, karizmatik oluşunun farkında, kendi değerinizin çok çok farkında olabilirsiniz. Ve bunu da ya bir dakika dur bakalım ne oluyor, ben çok değerli bir insanım diye karşı tarafı kendine getiren tarafınız da olabilir, onu da söyleyeyim. Kendinizi özellikle duygusal zekanız da çok yüksek olabilir arkadaşlar. Yani burada duygular ifade edilme şekli çok iyi olabilir. Sevginizi ya da herhangi bir duygunuzu çok rahat gösteriyor olabilirsiniz. Kendinizi bu noktada gizleyen bir tarafınız yok gibi hissettirdi bana. Ve isteyen herkese de burada bir paylaşımcılık çok fazla var. Çok yardımsever taraflarınız olabilir. Etrafınızdaki herkese yardımcı oluyor olabilirsiniz. Takdir ve bu şekilde çok fazla takdirinizi de topluyor olabilirsiniz etrafınızdaki insanları. Yani çok fazla bir hayır duası alma gibi de hissettirdi bana bu. Çevrenizdeki hayvanlara, canlılara, insanlara karşı çok duyarlı bir yapı olabilir. Ve neyiniz var, neyiniz yoksa da çok rahatlıkla bunu paylaşan yüce gönüllü bir tarafınız olabilir. Karşı cins sizi böyle değerlendiriyor arkadaşlar. Farkındaysanız çok çok güzel enerjiler geldi. Çok güçlü, yoğun enerjiler, sıcak enerjiler barındırıyorsunuz. Çizgileriniz çok net. Sevdiğiniz ve sevmediğiniz olayları, durumları, duygularınızı çok net hissettiriyorsunuz. Ve bunu da çekinmek, yani bunu da söylemekten çekinmeyen bir tarafınız da olabilir. Evet, bu deste çok güzel aktı gitti arkadaşlar. Çok keyifli bir şekilde bakım yaptım. Çok keyif aldım bu desteden. Umarım siz de dinlerken aynı şekilde benim aldığım kadar keyif alırsınız. Bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum bu şekilde arkadaşlar. Uyumlananlar dediğim gibi yorumlar kısmında belirtebilir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bireysel danışmanlıklar için de Instagram hesabım Kirke Tarot Astroloji sayfasından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ben şimdi hemen burayı toparlayayım. Sevgili birinci desteğin yorumunu yaptık. Şimdi birazdan ikinci desteği seçen takipçilerim için açılıma başlayacağım arkadaşlar.
Bu sürede ben de birazcık dinlenmiş olurum toplarken. Evet sevgili ay görselini seçen arkadaşlarım, ikinci desteği seçen takipçilerimle devam edeceğim birazdan. Aklınızdaki kişiler sizi nasıl görüyorlar, nasıl değerlendiriyorlar? Karşı cins özellikle olacak arkadaşlar. Bakalım karşı cinsin gözünden nasıl birisiniz? Sizi nasıl görüyorlar? Hadi bakalım. Ay görseli seçen arkadaşlarım için açılımı yapıyorum. Mahkeme, Tılsım dörtlüsü, Tılsım ası, Değnek şövalyesi ve ölüm kartı geldi. Desteğinin altında da bir yıldız kartı var arkadaşlar. Köpek, yatağan, yine bir güneş enerjisi geldi. Elmas ve afyon. Şöyle biraz düzeltelim. Rehberlik, yeniden doğum, iyileşme, pardon iyileştirme, kaynak ve savaşmak. Ruh halleri hakimiyeti, yansızlık ve öğrencilik. Evet, şimdi bir de mesaj isteyelim. Bir de Ay Kehanet destesinden bir mesaj isteyelim. Sonra da başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Bakalım karşı cinsin üzerinde nasıl bir etkiniz var? Sizi nasıl görüyorlar ve değerlendiriyorlar? Gelen mesajımız hava dokuzlusu kartı geldi. Negatiflik, kaygı ve uykusuzluk geldi arkadaşlar. Şimdi kılıç dokuzlusundaki enerji klasik tarot destesinde de aslında aynı şekilde, yani benzer bir şekilde resmediliyor. Ama kafanızı taktığınız, canınızı sıkan ve uykularınızı kaçıran bazı durumlar olabilir arkadaşlar. Bazı şeyleri çok fazla kafada kuruyor veya düşünüyor olabilirsiniz ya da gerçekten hayatınızda sıkıntılı bazı dönemlerden, süreçlerden geçiyor olabilirsiniz. Ya da karşı cinsi kaygılı bir enerji çağrıştırıyor olabilirsiniz. Ve mesaj olarak da bu şekilde söylediler. Ve gelen enerji Başak Burcu'nda yeni ay. Burada arkadaşlar çok fazla tılsım enerjisi gelmişti zaten. Tılsım dörtlüsü, tılsım ası ve elmas. Gelen mesajda yine toprak enerjisi, yani Başak enerjisi geldi. Başak Burcu'ndaki yeni ay, her şeyin yoluna gireceğine güvenin. Şimdi arkadaşlar bir önceki destenin mesajı ve destenin kendisiyle bu destenin mesajı ne kadar farklı ama ne kadar desteğe hitap ediyor ve uyuyor. Şimdi bakın burada kaygı ettiğiniz, endişeli olduğunuz ve canınızı sıkan durumlarla ilgili nasıl güzel mesaj geldi. Dedi ki her şeyin yoluna gireceğine güvenin ve Başak Burcu'nda yeni ay. Bu arada Başak Burcu'ndaki yeni ayı 2024 senesi içerisinde bakabilirsiniz. Hangi dönemlere denk geliyor. Tarihlere de bakabilirsiniz. İnternetten zaten yazdığınızda çıkıyor arkadaşlar. Belki sizin için de bir şey ifade edecek olabilir. Şimdi her şeyin yoluna gireceğine güvenin dedi. Demek ki içinden çıkamadığınız, canınızı sıkan ve uykularınızı kaçıran durumlarla ilgili çözümleneceğini ve her şeyin bir şekilde yoluna gireceğine güvenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çok güzel yeşil bir ton gördüm. Bir önceki destede çok yoğun sarı ve turuncu tonları varken burada bakın çok güzel bir yeşil tonu geldi arkadaşlar. Belki bu rengi size çok yakıştırıyor olabilirler veya sizin için önemli oluyor olabilir. Yeşil aynı zamanda huzurun da rengidir arkadaşlar. Huzurlu olmaya ihtiyacınız da olabilir. Yaşadığınız kendi durumunuza göre değerlendirirsiniz ama demek ki canınızı sıkan bazı durumlar var gibi ya da karşı cins böyle düşünüyor olabilir. Şimdi burada çok yoğun bir toprak enerjisi var arkadaşlar. Oğlak, Boğa, Başak. Ölümle beraber akrep enerjisi ama güneş ve kaynakla beraber de aslan temasına geldi arkadaşlar. Bakın ikisi de aslında aslan temasını da anlatır. Hadi başlayalım. Şimdi burada mahkeme, köpek ve rehberlik kartı geldi. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir yorum yapacağım. Bazılarınız gerçekten belki de evliydiniz ve eşinizden ayrılma sürecinde olabilirsiniz. Eğer böyle bir durum yoksa da hayatınızın çok böyle farkındalığı yüksek olan bazı dönemlerinden geçiyor olabilirsiniz. Ya da geçmiş de olabilirsiniz. Yani mahkemede ciddi bir muhakemeden de bahseder. Zaten çok fazla düşünme teması vardı ve rehberlik de kartı geldi. Belki de hayatınızdaki işaretleri, hayatınızda yaşadığınız her türlü durumu size rehberlik ediliyor olabilir. Rüyalarınızı çok yoğun görüyor olabilirsiniz. Bazı şeyleri çok farkındalığınız yüksek, çok fazla düşünüyor olabilirsiniz. Zaten ay teması bilinçaltı ile ilgilidir. Yengeç teması da rüyalarla ilgilidir arkadaşlar. Demek ki karşı cins sizin bazı şeyleri çok önceden sezdiğinizi, sezinlediğinizi, hissettiğinizi, hislerinizin çok çok kuvvetli olduğunu düşünüyor olabilirler. Her şeyi çok fazla düşünen, muhakeme eden, hatta bu yüzden de bazen gerçekten uykusuz geceler geçirecek kadar çok fazla düşünen bir tarafınız olabilir.
Şimdi burada aynı zamanda tılsım dörtlüsü yatağın ve yeniden doğum. Arkadaşlar bu deste çok net şunu hissettirdi bana. Gerçekten hayatınızın bazı kayıpları, bazı olumsuz durumları, bazı düşmanlıklar, bazı yol ayrımları yaşamışsınız. Ve yaşadığınız her şey sizden bir şeyleri almış götürmüş ama artık kendinize ve kendi sahip olduklarınıza öyle bir sıkı sıkıya tutunmuşsunuz ki artık yani benim kimse işte benden bir şey daha almasın, bir şey daha götürmesin. Çünkü ben kendimi yeniden var ettim, yeniden doğdum. Bazılarınız belki gerçekten Başak çünkü sağlıkla da ilgilidir. Belki bazılarınızın sağlıkla ilgili bazı sıkıntıları olmuş olabilir. Sevdiklerinizi Allah göstermesin ama kaybetmiş olabilirsiniz. Çok sevdiğiniz insanlar bir şekilde sizi arkanızdan iş çevirmiş olabilir. İhanete uğramış olabilirsiniz. Yani birçok şekilde örneklendirilebilir. Ama şu anda gelinen noktada kendinizi yeniden var ettiğinizi ve yeniden doğduğunuzu ve tekrardan gücünüzü elinize aldığınızı söylüyor. Şimdi karşı cins sizi bu şekilde değerlendiriyor bu arada arkadaşlar. Ve tılsım ası, güneş ve iyileştirme kartları geldi. Bakın yani iyileştiğiniz noktalarda insanları iyileştiriyorsunuz şu anda. Hangi noktalarda iyileştiyseniz siz şu anda insanları iyileştiriyor olabilirsiniz. Kırıldığınız noktalarda güzelleşiyorsunuz. Kırıldığınız yerlerde insanları iyileştiriyor olabilirsiniz. Ve geldiğiniz noktada tılsım ası, güneş ve iyileştirmeyle beraber ben burada çok net bir sağlık sektörü hissettim. Belki bu desteği dinleyenler sağlık personeli, doktor veya herhangi bir işte hekim, veteriner. Burada bir iyileştirme, bir sağlıkla ilgili. Zaten Başak da bunu anlatır. Bunu hissettim. Ya da şifacı olabilirsiniz. Dokunduğunuz yerler bir şekilde güzelleşiyor, iyileşiyor olabilir. Belki de çok fazla mesela insanlardan şunu duyuyor olabilirsiniz. Ya sen bana bir dokundun, ben kendimi çok değişik hissettim. Enerjin ne kadar yüksek. Belki karşınız böyle düşünüyor olabilir. Yani karşınıza sadece ufacık bir dokunmanız dahi onlara da şifacı tarafınızı hissettiriyor olabilir. Ve çok şaşırıyor olabilirler bu tarafınıza. Bir defa tılsım ası geldi. Güneş kartı. Çok değerli birisi olarak sizi nitelendiriyorlar. Tılsım ası. Yani sizinle biz bu insana güveniriz. Bu insanın söylediği söze güveniriz. Burada nedense çok dürüstlük, doğruluk ve dobracılık var gibi hissettim. Ve uzun vadeli arkadaşlık, dostluk, ilişki yürütebiliriz enerjisi veriyor olabilirsiniz. Zaten burada bir köpek enerjisi geldi. Sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla karşı çok ciddi sadık olabilirsiniz. Ya da ilişkiler açısından da sadık, güvenilir birisi olabilirsiniz arkadaşlar. Karşınız sizi bu şekilde değerlendiriyor olabilir. Yine bir merkezde güneş kartı var. Her ne yaşıyor olursanız olun, ne kadar uykusuz geceler geçirmiş olursa olun arkadaşlar. Bir şeylere iyi olacağına dair inancınızı kaybetmiyorsunuz. Burada bir pozitiflik de var. Yani ne kadar süreç olumsuz dahi olmuş olsa, şu anda yaşadığınız şeyler sizi biraz fazla zorluyor olsa dahi burada güneş ve kaynakla beraber inanmayı, kendinize olan inancınızı hiçbir zaman kaybetmediğinizi, sırf bu yüzden de bu kadar zorluklara rağmen bu kadar güçlü kalmanızın sebebi de kendinize duyduğunuz inanç, güven olabilir arkadaşlar. Bakın elmas ve tılsım ası geldi. Çok değerli, çok kıymetli diyorlar sizin için.
Sanki bir şey yapılacaksa siz beklemeye çok da ihtiyaç duymuyorsunuz. Yani eyleme geçersiniz. Ne yapılması gerekiyorsa sorumluluk alırsınız. Elinizi taşın altına koyarsınız. Ben burada öyle bir yanda hissettim. Yani bir şey mi yapılması gerekiyor? İnsanlar size güvenir bu noktada. Size söylerler, siz de hemen harekete geçebilirsiniz. Hemen onların yanında olabilirsiniz. Ve bu özellikleriniz çok çok kıymetli buluyor olabilirler. Bakın ölüm, afyon ve savaşmak kartı geldi. Kendi inançlarınız, kendi bildikleriniz, kendi doğrularınız için hatta bir şeyler bitmiş olmasına veya biteceğini bilmenize rağmen savaşmaktan geri durmuyorsunuz arkadaşlar. Kendi bildikleriniz, kendi doğrularınız, kendi karakter yapınız. Ben buradan hiç kimseye ödün vermeden tek başına kalacağınızı bilseniz dahi bundan vazgeçmeden hareket eden, savaşan, güçlü karakterler görüyorum. Kadın erkek hiç fark etmez. Burada çok güçlü bir karakter yapısı var arkadaşlar. Her ne kadar gerçekten bazen ruh haliniz çok değişken olsa dahi, yani bir anda mutlu, bir anda mutsuz, inişler çıkışlar çok fazla yaşasanız dahi herkese karşı aynı objektiflikle yansıyan, yaklaşan daha doğrusu, bakın yansızlık, çocuk masumiyetiyle olayları değerlendiren ama diyelim ki yanlış bir şey yapılıyor, o zaman da kaybedeceğinizi bilmenize rağmen savaşmaktan geri durmayan güçlü, elinizdekileri vermeye niyeti olmayan, sıkı sıkıya kendisine sahip olduklarını sarılmış, güçlü, ilham veren bir tarafınız olabilir. Karşı cins sizi bu şekilde değerlendiriyor gibi görünüyor. Hadi biraz da mesaj isteyelim. Biraz daha destek isteyelim. Kupa Kraliçesi geldi. Kılıç Şövalyesi. Bakın yine görüyor musunuz arkadaşlar? Hep mesajlarla aynı enerjiler geliyor. Yani hava dokuzlusunu seçmiştik size mesaj olarak. Hava dokuzlusu ve kılıç dokuzlusu aynı kartlar zaten, aynı enerjiler. Bakın aynı şekilde geldi yine. Şimdi hep söylüyorum, bir destede aynı enerji ısrarla geliyorsa oraya vurgu vardır demektir. Şimdi burada kılıç dokuzlusu canınızı sıkan durumlar çok fazla yaşamış veya yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar ve tılsım kralı geldi. Bakın bir şeylerden vazgeçmek durumunda kalmış, bir şeyleri arkanıza dönmüş ve gitmiş, bir yerden birisinden ayrılmış, şehir değiştirmiş, ülke değiştirmiş, iş değiştirmiş olunabilir. Burada her ne yaşıyorsanız yaşayın, her neyi geride bırakıyorsanız bırakın arkadaşlar. Evet, canınız çok sıksa bile, uykularınız çok fazla kaçırsa bile ve sizin gerçekten bana bunu nasıl yapar ya dediğiniz noktalarda olsa bile arkadaşlar kendinize olan güveniniz, inancınızı hiç vazgeçmemişsiniz. Yolunuza devam etmişsiniz. Bakın burada bir kupa kraliçesi geldi. Yani su etkili birisi, balık, yengeç, akrep enerjisi geldi ve tılsım kralı geldi. Toprak enerjisi, oğlak, boğa, başak. Zaten burada çok yoğun bir toprak enerjisi vardı. Bir de su teması geldi. Zaten ay yengeç enerjisidir. Burada her ne kadar duygularınız kırılsa da, incinseniz de, Duygusal olarak yıpranmış olsanız dahi bir şekilde ayağa kalkan, kaldığı yerden devam eden, kendi yoluna bakan bir tarafınız var. Ama ben burada çok ciddi yaşanmışlık hissettim arkadaşlar. Acı çekilen bazı durumlar hissettim. Belki de o yüzden sürekli ruh haliniz değişiyor olabilir. Bazen bir mutlu hissediyorsunuz, bazen mutsuz hissediyor olabilirsiniz. Haksızlıklara çok fazla maruz kalmış. Yani kırgınlıklarınız fazla olabilir hayata karşı, insanlara karşı. Ama her halükarda ben yine de savaşçıyım diyorsunuz. Ben savaşırım. Bütün dünya benim karşımda da olsa ben kendi bildiğimden şaşmam diyorsunuz. Her şeye rağmen de iyileşmeye, iyileştirmeye devam da ediyorsunuz gibi görünüyor. Bu desteğin enerjisi de bu şekilde geldi. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum ama hep aynı enerjiler geldi. Tekrarlamış gibi olmayayım arkadaşlar. Söyleyeceğim şeyler bu kadar. Bu arada hisleriniz çok çok kuvvetli gibi geldi bana. Rehberlik ve kupa kraliçesiyle beraber çok fazla her şeyi önceden sezen, hisseden taraflarınızda fazlasıyla olabilir. Evet, bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum bu şekilde. Uyumlananlar yorumlar kısmına belirtebilir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bireysel danışmanlıklar için de arkadaşlar Instagram hesabım Kirke Tarot Astroloji sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.